Sayın Kaya, sizden alalım bir kadın olarak. Görüşleriniz nedir 62-84'ün kaldırılmasıyla ilgili? Kaldırılacak gibi duruyor. Erkekler de şiddete uğruyormuş. Fatih Erbakan öyle söyledi. Açıklamaları var zaten. Prensipte de anlaştıklarını söylüyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ittifaka dahil oldu.
Evet, 30 maddenin kabul edildiği ve onun içinde 62-84 devamında 62-51 gözden geçirilmeli tekrar diye sapkınlığın önüne geçilmeli.
Yani
Cinsiyet eşitliği kaldırılmalı, böyle bir şey yok. Bu aile birliğini falan bozuyormuş. Ömür boyu nafaka mağduriyeti ve zinanın suç sayılması tekrar. Bakıyorum gene kadınların etrafında böyle bir çok acıdır.
şey değil mi sevgili izleyenler, buradan da yani bazen gerçekten dayanamıyoruz, sinirden gülüyoruz. Gerçekten sinirden gülümsüyoruz. Şaşkınlıktan gülümsüyoruz. Bir rapor vardı. Tarihini hatırlamıyorum. 4-5 yıl önce okuduğum bir rapordan bahsediyorum. Bir haberci olarak raporu okuyorum ve 3-4 kere okuma ihtiyacı hissettim. Avrupa Birliği'nden gelen bir rapor diyor ki Türkiye geriye doğru büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. Evet. Yani aklımızla alay ediyorlar gerçekten. Geriye doğru büyük bir sıçrama nasıl gerçekleştirebilir bir ülke? Şimdi diyorsunuz ya geriye gidiyoruz.
Kadın siyasetin aleti olarak belli yaşadığı sosyal alana hapsedilirse, kadını anne olmak, eş olmak görevi adledilirse ve sosyal hayatta da bu tanımlamayla bir yere konulursa, kadın da buna razı gelirse, bunu aşmak için hiçbir şey yapmazsa, Mustafa Kemal Atatürk'ün kendine verdiği hazır hakları kullanmayıp kendine biçilmiş o elbiseyi giymeye rıza gösterirse, o zaman işte gelinen nokta bu oluyor. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi konuşurken siyaseten kadın konusu çok ayrı bir şey. Siyaset üstü bir konu. Güzel şeyler söyleniyor. Sayın Vekilim de birazdan güzel şeyler söyleyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın vekili 14. 14 kadın vekili var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda çok özel bir durumu var.
Dönem artacaktır.
56 vekil AKP'nin var. 22 vekil HDP'nin var. En yüksek oran HDP'de şu anda. Dolayısıyla hani kadına güzellemeler değil de bunu hayata yansıtmış bir vaziyette ne yaptın diye sorarlar adama.
Somut adımlar.
Sen de 14 dersin kalırsın mesela. Ben isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi burada lokomotif olsun, öncü olsun. Şimdi biz kadın ne yapsın mesela? Siyasette adamların arkasına takılıp her şeyi yapıp onları bir yere getirip ben yok sen dur sen bunu yapamazsın. Ya çocuk yetiştiriyorsan dur bunu yapamazsın. Biz hangi biriyle savaşalım? Diyanet İşleri'nin bakın başkanlığına girin.
Nisa suresinin 34. ayetinde diyor ki Tanrı farklı farklı Allah farklı farklı yarattığı için lütuflarla erkekler kadınların koruyucusu ve onların yönetenleridir. Kadınlar onlara itaat etmek zorundadır. Eğer kadın evlilik hukukuna baş kaldıracaksa onu uyarın, yatağında yalnız bırakın, dövün diyor. Şu anda girin, hayır dövün diyor.
Hırpalayın şeklinde bir ifade var, evet.
Diyanet'in meali bu, açıklaması, tefsiri bu. Girin bakın bunu diyeceksiniz. Şimdi kadın öyle bir ikilemde kalıyor ki laik Türkiye Cumhuriyeti'nde verilmiş hakları, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir fetva, dövün. Şimdi kadın hangi biriyle uğraşsın? Gerçekten Türkiye'de kadın olmak çok zor. İnanılmaz derecede zor. Yani isteniyor ki kadın eve gelsin, iş hayatından çekilsin ve de erkeğin üstün olma sebebi neymiş biliyor musunuz?
Neymiş?
Adamın mallarını kadın için harcadığı için erkek üstünmüş. Hadi bakalım şimdi bizde de para var, ne yapacağız? Ne yapalım yani şimdi biz erkeklerden üstün mü olduk? Para mı her şey? Öyle değil. Bir de erkekler kızlarını yetiştirme konusunda güçlü, ayakta duran, donanımlı yapma konusunda çekinmesinler. Çünkü o kız çocukları ileride bizim nesillerimiz yetiştirecek olan anne adayları olacak. Dolayısıyla bizim erkeklerimiz böyle bir kadın kendini yetiştirince ödleri kopuyor. Ben mesela parti meclis üyeliği, milletvekili adaylığı, Aşkale Dernekler Federasyonu Genel Başkanlığı, DSP'de Genel Başkan Yardımcılığı, şarkı sözü, beste. Ya çok yönlü bir kadınım. Ama bugün hiç kimse açıp da Hüsniye Kaya seviyesiz, üslupsuz, terbiyesizlik yaptı diyemez. Bu tamamen kadının kendini taşımasıyla alakalı bir şey. Yani donanımlı kadın dik kadındır, laf dinlemez. O öyle bir şey yok. Bu tamamen kültürle alakalı bir şey. Dolayısıyla babalar önce çocuk kız evlatlarını iyi yetiştirsinler. Kızlar da kendi hayatlarına sahip çıksınlar. Kadınlar da akıllarını başlarına alsınlar. Bu kadar kolay değil her şey. Erkeklerden beklerlerse daha çok bekleriz.